Şimdi arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Daha biz henüz sabah kahvaltısı yapmadık. Şöyle taze yumurtalarımızdan kaynatacağım. Ben lapadan istiyorum makarna. Hemen kaynadı mı beş dakika falan durdu mu kapadan. Hani geçenlerde de bahsettim ya, Necmi bandı yedi.
Ne dedin anlamadım. Ha, bandı.
Bandı da yedi ya.
Ha.
Kaynamış yumurtayı. Ben öyle istiyorum işte. Kahvaltıyı yapmadan akşam yemeğini yiyeceğiz. Ama akşam yemeğini hazırlayacağız. Sapıttım. Şaştı Bekir. Salavat getir demişler. Bakınız arkadaşlar. Şimdi bunlara tabii ki bunlar bahçeden değil. Soğanı, sarımsağı, kırmızı biber, bir tane patates çıkardım. Bunlar bahçeden bir lazım olur. Kavuruz. Telefon çaldığı için ara vermek zorunda kaldık. Şöyle kabaklarımı kenara koyayım. Bakınız. Bütün zepselerden ben türlü yemeği yapacağım. Şu bir tane kabaktan. Şunlar ne zamanlardır domates bulmuyordum zaten, hayır yok. Şu pembe domates kıyıp da atamadım. Şunu birazdan yeriz. Bunlar da börülce. Bunu da katacağım, kenarına sıyıracağım. Şu benim vazgeçilmez maydanozum, en son onu şeyderim, yıkarım. Bak patlıcanları ucundan yoldum böyle küçük küçük. Şu sap kenarlarını alacağım. Yumurta kaynamaya başlamadı değil mi? Dörde böleceğim. Sapından yemeyi çok seviyorum.
Onlar da çok tatlı görünüyor ya.
Değil mi? Ya işte böyle bahçenin özelliği bu.
Sanki oyuncak gibiler.
Bir tane de biber yoldum içine katarım diye. Bakınız türlünün içine daha ne katacağım ben. Burada da bamyemiz var. Böyle fasulyemiz. Onları da katacağım türlünün içine. Onları şöyle kenara koyayım.
Kaç çeşit oluyor?
Valla
Şuradan sayalım bak. Orada zaten beş çeşit var. E, kabak altı, patlıcan yedi, sekiz, dokuz, bamya on dedik, biber on bir.
yeşil biber de say. Şunlar yıkansın da. Şunları yemeğe doğrayacağım. Yani yapam bir şehre git, gidem diye düşünüyoruz. Belki gideriz, belki gitmeriz. Yemeğimiz de hazır olsun. Dün Nazmi abam bahçeye ben yardıma gittim. Abam domates suyu yapacaktı. Oymalık patlıcan almış. Onları hallettik. Domates, otuz kilo domatesi yıkadık, güdük yıkadık. Dilimledik, onları kurutacaklar. Onları hallettik. Orada video çekeyim dedim ama bir baktım benim telefonum şarjı yirmide. Bir de hayvanlara bakıyoruz kameradan. İneğimizin günü geçti. İneğimizin günü geçti demişken size bir şey göstereceğim. Hani benim telefon nerede kız? Dur.
Şarjda çıkar.
Dur annem be. Sen bana WhatsApp'tan mı gönderdin?
Aha, atıverdim.
Gece yatağa girdim yattım. Yatarken dedim bir dedim kameradan hayvanlara bakayım dedim. Anam bir girdim düve kısmında çuvalın üzerinde yılan gibi kuyruk gibi bir şey var. Kardelen'i çağırdım. Kardelen gibi dedim vallahi hemen gir kameraya, orada bir şey var. Kardelen de baktı böyle bak böyle bakıyor adeta. Anne şey gördüm kuyruğunu çok büyük iniyor. Ben temelli korktum. Hemen koştum demir kapıyı vuruyor. Hayvanlara zarar vermesin sesi gitsin diye. Eşim işte oğlum da işten de gelmedi. Bakınız şimdi.
Ama şu an takipçilerimiz görse hak verirler.
Siz...
Şimdi bu görüntü, bir dakika bekle.
Hı.
Ee, sizlere garip gelecek. Şurada bizim buzağımız var. Burada da yem çuvallarımız. Bakın. Yaklaştırıyorum biraz daha. Bunu görseniz ya ne sanarsınız? Resmen yılan şöyle aşağı doğru inmiş. Bu da kuyruğuymuş gibi.
Ama
Oysa ki çuvalın deseniymiş.
ama karanlıkta böyle olmuyor ki annem ya. Biz burada ek, he, ekran görüntüsü aldığımız için böyle bu.
Ben bunu yakınlaştırarak ekran görüntüsü almıştım.
İleriden böyle bakınca şu çuvalın siyahlı yeri gözükmüyor.
Evet.
Sadece şerit kısmı gözüküyor.
Aynen.
Sanki yılan kafasını aşağı indirmiş, kuyruk kısmı kalmış gibi. Ya gece yattım ya nasıl yattım bilmiyorum. Yattım yerde de korktum. Bir dedim salonda mı yatayım ki dedim. Lambayı açık koydum da yattım bir de. Allah'tan öyle bir şey değilmiş yani. Buradan ya.
Şöyle ki dün akşam da e, ineklere bakarken onun üzerine ben çuval indirmiştim. Normalde öyle bir çuval yoktu. Sadece dün akşam artık ilk defa o çuvalı görmüş olduk. Onun da üstü öyle şeritliymiş. Annem de bugün sabah ineklere bakarken hemen o çuvalın üstünü örtmüş.
Örttüm. Normal bir boş çuvalı koyuverdim kızım üzerine. Korktuğum için valla. Neydi? Bakının bir de palasların üzerine olursa ne yapacağız ki falan diye bir de.
Ben de işte gece o görüntüye bakarken aslında sabit duruyor ama e, sanki bana artık giderek aşağı iniyormuş gibi geldi. Ben de böyle diyerek annemi korkutmuş oldum.
Neyden ya? Elimde değil bir şey. Korkuyorsun anasını sattığımı. Karamana şey tencereye alıverdi onu da pişiren var. Pilav pişiriyoruz ya devamlı.
Pilav. Ha, küçüğü.
Saflı olan da.
E, bu arada geçen gün yorumlarda gördüm. Bir ablamız yazmış ki işte tencerelerinizi neden yukarıya koyuyorsunuz? Siz alırken e, zorlandığınız için ben korkuyorum gibi bir yorum yazmış. E, fikriniz için teşekkür ederiz ama mutfak dolaplarının içini hızlıca açarak göstereyim.
Yukarıda yine tavalar ve tencereler var. Ee, bizim bardaklığımız küçük. Bu kadar. Bu yüzden su bardakları sığmadığı için onları hemen bu tarafa koyuyoruz. İki rafta su bardakları var.
Onlar şey olarak bahsetmişlerdir anne. Aşağı olarak değil, bu taraflara.
Tamam, aşağıyı da göstereceğim. Bir saniye. Ee, yukarıda yine tencereler var. Aşağıyı niye koymuyoruz? Hemen onu anlatacağım. Banyomuz küçük olduğu için çamaşır makinesi burada. Burada zaten arıtıcı var, temizlik malzemeleri var. Bu şekilde. Şurayı açmayayım, orada bulaşık makinesi var. Ee, burada leğenler var, tepsiler var.
Dolar tarafta.
Aynen, bu taraf full çekmece.
Ama aslında buraya şey.
Hemen şurayı da göstereyim, bitireyim sizlere. Burada demlikler var. Alt tarafa da tavaları ve düdüklüyü koyuyoruz. Ve burada da kuru bakliyatlarımız var. Altta reçellerden falan. İşte bu şekilde. Tek bizim tencereleri koyabileceğimiz yer burası. Ama e, buraya tencereleri geçirirsek bunları koyacak yerimiz yok. O yüzden mutfak düzenimiz bu şekilde. Diğer taraflarda da tabaklar var işte.
Ne zamandır kaynıyor kardelen?
Can çatla bir dakika olmuştur anne. Bence daha kapatmayalım.
İyi o zaman azıcık daha, azıcık ben kapatmıyorum da ben ikisini al, alam yumurtanın. Önce sarımsağla soğanı kavuracağım. Ondan sonra içine fasulye katacağım, korkutacağım böyle rengi kösülsün. Ondan sonra patlıcanları katarım bamiye verip. Şöyle göstereyim bakınız. Patlıcanları da şu şekilde yapacağım. Biz patlıcanı geçen gün çarşamba pazarından Nazan'dan on beşten aldık. Nazmiye babamgil kindin gitmişler. Tabii ki kindi fiyatlar değişiyor. on milyondan almışlar. Yine de bayağı on beş kilo falan vardı. Teyzen öyle diyordu. Onları hallediverdik. Şöyle şöyle yaracağım. Böyle bütün olarak pişireceğim. Sonra ilken ağzıma atıvereceğim böyle hemen çerez gibi.
Çerez gibi diyor.
Şimdi bu soğan, sarımsak, salça üçü birlikte kavruldu. Azıcık bunu da kösüldü. Ondan sonra bamyesini katacağım. Onları şöyle doğraya koyayım. Kardelen, biz bunların hepsini karışım pişirdik.
Evet.
Yarındaki menüyü biz e, önüne geçmiş olduk. Neden? Çünkü patlıcan hepsi de var.
Aynen, çeşit azalttık.
Patlıcan pişirelim desek pişmiş yemiş olacağız içinde ama en çok ben yerim daha doğrusu. Çünkü seviyorum bunu böyle.
Dünden de makarna yapmıştık. Abim de gece geç geldiği için o da yemek yemedi. Biz de annemle karnımız tok da az yemek yemiştik. Bu yüzden makarnadan çok. Bunun yanına artık bir şey yapmayız. Yani pilav falan gibi.
Doğru, ben topalak gibi düşünüyordum. Şey olmaz, yarın ederiz belki.
Olur yani, bence bir yemek daha yapmayalım.
Çünkü makarnamız var senetçi gibi.
Yarın bir gün ters çekilecek olursa pizza yapalım o gün.
Olur.
Çayın yanına şey deriz.
Aynen.
Valla o da neredeyse hemen hemen bir senedir çekilmedi. Ben yaklaşık on arabayı geçer diyorum ya, bilmiyorum. Sence nasıl olur Kardelen?
Önceden bir altı araba çıktığını, altı araba dediğimiz yani altı ramok oluyor. Ee, yine de kaç çıkar bilmiyorum da. Dediğin gibi onu bulur bence ya. Akşamı da eder. Sabah erkenden başlanır dokuz on gibi. Akşama kadar çekilir. Biz etrafını kapatmıştık ya. İşte bunu bozacaklar. Tabii ki hepsini değil de traktör girip çıkacak kadar. Sonra da babam gibi geri kapatır.
Bamyanın hepsi bu. Nasip olursa seneye ekmeyeceğim diye düşünüyorum. Biberlerim hava almadı. İki günde bu kadar bileni bulamıyorum yani. Bahçem yapsın her sene aynı yere bahçe ekile ekile. Hasılatı az oluyor. Hep bu patlıcanları böyle ettim, rahmetli anam aklıma geliyor.
O da mı böyle yapıyordu?
Ay, böylesin diye şu yemeğinin uç kısmını, şurasını mesela alıyorsun, şurası sapından kalırdı. Biz de çocukluğumuzda yediğimiz için seviyorum mesela. Kemirmeyi. Bir tane de patates doğrayacağım. En sonunda biberleri doğrarım. Ondan sonra domates. Kendi suyundan o pişer. Valla bu da okul şeysi gibi.
Ama iyi bir şey anne. Karpuz kavun satıcısı gelmiş.
Ben kahvaltı ettikten sonra patates gitmez salan gelen var ya. Pazardan taşıyacağımıza yük ediyoruz kendimize. Bak Kardelen. Böyle kösülüyor basın. Ben malzemeleri doğrayasıya kadar patatesi. Ha, kabağım da var. En son kabağı yapacağız. Dur.
Şuradan dolaşması zor geldi. Hemen şöyle geçeyim.
Satılan patatesler inşallah yeni mahsuldür böyle.
Bak bu patatesler dün iyi kızardı ama doğrarken sen de şimdi anlayacaksın çok sert.
Ha. Sert ama halamı soracağım ben. O gün halam kahvaltıya gittiğimiz günü kızartma yapmış ya.
Evet.
Sevmemiş. Bazen hani kızartmayı yapıyor. Kızardıktan sonra durduğu yerde oturuyor, böyle yapış yapış kalıyor ya.
Evet, patatesden bahsediyorsun değil mi? Öyle oluyor.
He. Halan ki mesela ne diyeyim sana, bir şey yemek yemeye gidiyorum da mesela köfteci falan yanına patates koyuyorlar ya.
Evet, o gibiydi.
Aynı o şekildeydi.
Şimdi son olarak hepsini hallettim. Bakınız bu iyicelen kösüldü. Patlıcanımız, patatesimiz, bamyemiz fazla da karıştırmayayım. Şimdi şöyle kabaklarımı da katayım. Cacak gibi olmasın. Dur anne. Bunun içine de domatesden kabuklarını soydum. Kırmızı biber, yeşil biber onu da doğradım. Azıcık köstükten sonra karıştırın bunu. Tuzunu da atalım, kısalım. Ondan sonra biz karnımızı doyuralım galiba. Dün abamdan gelince karden sofrayı hazırlamış. Tabii ki babası da yola gidecek. E sen de atıştır dediler. Ayaküstü hemen makarnadan atıştır dedim. Karnım acıktı. Sen hepsini aynı ayarda şey ettin değil mi? Şurası birazdan toplayıverem.
Hı hı.
Ya ayaklarımın peri peşti kalmadı nedense.
Annem benim yumurtaları çıkar, seninkiler kalsın dedi. Ben çıkarmadım. Bakalım ben de yemeği deneyeceğim. Yiyebilirsem.
Bu kaymağını mı aldın sen de?
Evet, dün yoğurdu mayalamadan önce almıştım.
Şunu iki üç salatalık.
Sucuk pişirelim dedin anne. Pişireceksen benim de canım istemiyor fazla.
Ne bileyim bu yolda. Aa şey yapacağım. Yumurta var ya şimdi.
Tamam o zaman.
Pişireceksen yine pişir ya. Çünkü dolaptan çıkardın sen onu ya. Ağabeyin de pek yemiyor.
Evet.
Kirliye sabahleyin ekmek aman toramana. Elimle bölü bölü verdim kardelen. Dişsiz ebele gibi ne güzel yavaş yavaş yedi. Birer birer lokma lokma atıverdim.
Neredeyse üç hafta olacak herhalde anne. iki hafta garanti oldu boyunluğu takılalı.
Bir de yok ki deli gönül diyor. Çıkar diyor kafasındakini diyor. Bir de diyorsun temelli kuyruğunu mahvedecek diyor. Dündeki besimetler vardı ya.
Ver.
Yumurtamı da soyam da öyle çayımı katayım ben. Biz genellikle zaten yumurtayı pek dilimlemiyoruz. Böyle herkes kendi soyup yiyor. Şöyle başımın tersinden. İnşallah yarı lafadandır.
Karım pişmiş mi kız bu? Beş, can çattı beş dakika bile durmadı.
Ama fazla durdurmadık ki. Durmadı evet. Hemen kapattık.
Bir daha üç dakika falan. Hayır.
Tam ortadan kes bakayım ben.
Dur kızım, kabuk falan kalmış olur da.
Kesin işte ortası yumuşak kalmıştır. Öyle olduğu zaman da ben maalesef yiyemiyorum. Oha bayağı pişmiş. Şansa bak.
Katıyor sen çaylara be. Soyayım seninkinde.
Soy madem. Benimki de çok açık oldu ya.
Karım benim kaçık olmasın anne. Çayın tadını alamıyorum. Allah günah yazmasın ya. Bunun yapacağız şimdi güzeller ya.
Çayı da kattığıma göre artık sucuğu pişirmeyeceğim. Evet, bizlere afiyet olsun. Ondan sonra zaten yemeğimizi gösteririz. Bir çayımızı içelim. Kahvaltımızı yaptık. Biz yaparken de yemek de pişti. Bu arada annem buna hiç su katmadı. Biliyorsunuz domates de içinde boldu. Dur anne sen tutuver istersen.
Dur şöyle kaşığıyla da karıştırıyor gibi edem gösterem. Zaten belli bak patlıcanlardan. Fasulyenin piştiği. Belki size yalan gelebilir. Damla bile su katmadım. İşte bu şekilde yemeğimiz hazır. Şunlar kabak. Bamyelem ne olmuş? Bayılmışlar adeta. Baksana be.
on bir çeşitli bir türlü yemeği.
Değil mi? Bak bunun lezzetini doyum olmaz. Yerken parmaklarını koparabilirsin kardelen. İşleri halledeceğiz.
Olabilir.
Kardelen dişçiye gideceğiz yani beraber.
Kardelen böyle hmm, dişte bir sorun çıkarsa, diş tartarı falan temizleyen derse ben getiririm ki.
Hı. Hı hı.
İnsan da korkuyor ses peynini dırmalıyor.
Umarım tartar falan temizlemek istemez. İnşallah gerek duyulmaz öyle bir şeye.
Aslında çoğu insan iyi diyor, çoğu insan da kötü diyor onu.
Aynen.
Yeniden gerçekten öyle, ben de diş şeysini yaptırırken yaptırdım, bir öncesinde yaptırdıydım. Geri o tartarlı yerler geri kireçleniyor, doluyor zaten. Onun için bir evle gidem, sıcak olmadan da geliriz. Hop hop, elimi ısıtacaksın vallahi, et mi zannettiğin?
Öğlen çarşıya gittik. İşlerimiz uzun sürdü. Saat de şu an beş buçuğa geliyor. Az önce geldik eve. Bunun sebebi ise ilk önce dişçiye muayene oldum.
Dur.
Sonra üçte gel, e, diş taşlarını temizleyeceğiz dediler.
Hı.
O yüzden eve geç döndük.
Dur oğlum dur, dur, dur. Ama e, diş doktoruna kardeşi, o da staj görüyormuş, okuyormuş. O bizim takipçilerimizdenmiş annesi. Orada tanıştık. Ama onlar bizi görünce memnun oldu. Biz onları görünce memnun olduk. Değil mi oğlum? Ama Toraman'dan kirliyi sormadılar. Demek ki onları pek sevmiyorlar. Yalıp. Sabah akşam böyle mamasını döküyorum ama ya çanağıyla tutuyorsun, aklıma geldi. Hem antibiyotikten de o da kalktı. Zaten senin çanakta var. Neden yemiyorsun sen? İlla elinden mi yiyeceksin he? Cipsi gibi kardelen.
Ne güzel yiyor.
Sabahleyin görmeniz lazım arkadaşlar. Böyle köy ekmeğini aldım. Bölüverdim. Hatta dedim ya videoda yaş bebeler gibi yavaş yavaş yedi onu ekmeği. Şu aparatla çıkarsam bir türlü, çıkarmasam iki türlü. Oradan alalım sen. Gören de var ya bu köpeği vermiyorlar zannedecekler. Ama bak göstersin çanak dolu mamadan. Hı. Mama var oğlum, gata yeriz yiyecekse. Git de çanağından ye kirli. Oğlum vallahi korkuyorsun elimi koparıvereceksin diye ya. Saatte bu arada alt, altıydı geldi, korkuyorum da. Bak ya kızar diyor ya. Biraz kızarıklığı yok gibi. Salsam da çıkarsam şunu.
Karar senin anne.
Babaanne sabahleyin dama gelmiş.
Şu tarafta hiç tüy çıkmamış.
Dün evvel günü. Şakbalı nerede yok ya diyor. Kim şakbalı dedim. Aa Toraman gözükmüyor yedi bak.
Bak yine yetişecek.
Gel oğlum sen. Daha var. Toraman vallahi korkuyorum parmaklarımı ısırıversin diyor oğlum. Tabağa katan tabakta yiyeceksin ya.
Yeter gali ya.
İneklere bakıyorduk. Hayvanların sağımı bitti. Onları şimdi dışarı çıkaracağız. Emim geldi.
Pamuk.
Beraber kahve içiyorduk.
Pamuk.
O da artık yenge boyunluğu çıkarın dedi.
Kalk fıstık oğlum kalkma. Vay oğlum benim vay. Kayışla çıkarıverim şunu ya.
Çıkarayım mı?
Çıkar çıkar. Gel oğlum bakın. Kayışla çıktın be havalansın kafa oğlum gel.
Ya kayış gevşek ki sıkı değil ki dursun.
Hatta biz bunu banyo çıkarsa yine de ya.
Kendine göre ya. Kolaysa çıkarıver ya.
Toraman gel.
Bak.
Bak işte ya, anında kuyruğa gidiyor el, ağza.
Belki kaçınıyordur oradan bakalım.
Şimdi de tavukları katmak için arka tarafa geldim. Ve her zaman olduğu gibi birazı girip biraz daha dışarıda. Şu an yaklaşınca fark ettim ki daha tavukların birazı da diğer taraftaymış. Terseye geçmişler. Aman Allah. Ben bunları buradan tabii ki çeviremeyeceğim için. Saat de aslında çok erken değil ama yine de karanlık olduğu zaman onlar kendileri girerler. O zaman kapatırız artık. Tavuk yüksek ihtimalle hasta. Büzüşmüş. Bugün yine oydu buydu şuydu derken biz gece aman akşam yukarı geç çıkmış olduk. Şimdi de hızlıca yemeğimizi yiyeceğiz.
Sen mayala dedin değil mi bunu?
Evet.
Biraz soğuk muydu? Biraz gevşek tutmuş gibi de. Ondan dedim annem.
Olabilir şeker.
Şimdi asıl gelelim. Benim menüme bakınız. Tabak.
Bu arada hızlıca yemek yiyeceğiz dedim çünkü Luna Park'a gideceğiz.
Tabakla kalmamış ki.
Hiç beyaz porselen kalmamış mı?
Kalmamış makinede demek ki.
Evet.
Aslında bak gösteren ben size şu yemeğimi de zaten bugün tabak aldık. Pilav tabağı olarak.
Aynen, onlar da güzeldi. Eve geç geldiğimiz için yani onları açıp daha yıkama vaktimiz olmadı. Zaten çarşıdan gelince ineklere bakmaya indik.
Patlıcandan koyayım be. Dur. Nedense çok patlıcan canım istedi.
Yemek de yağlı, üstümü de değiştirmiştim. Hazırlandım yani bir nevi. İnşallah üzerime dökmem.
Dur. Bir koş getireyim bir.
Getir bakalım. Ben de su katacaktım. Bardakları çıkarmıştım. Sonrasında unutmuşum.
Bakınız. Dur şurada sen oraya şey etme. Şimdi ekmek yiyecek. Sizler de beğeneceğiniz mi?
Bence beğenirler.
Ama çok hoş ya. Pilav tabağı olarak yemek istediğin şeye katabiliriz. <clears throat> Bak. Güzel de. Şöyle de sepet aldık. Ekmek sepeti masanın üzerinde. Hani günde kullanamayız biz bunu da bir gelin olunca, çünkü poşetten çıkarıyoruz, geri diliyoruz, koyuyoruz hesabı. Bunları aslında bunların makinede boyaları çıkmaz mı ki?
Yani zamanla çıkar da hemen bir iki yıkamada da çıkmaz. Zaten birçok tabağımız renkli ya da böyle desenli. Evet, artık yoktu, buraya asıver.
Var mı burada poşet?
Sabah atmıştık. Ee, Luna Park'ta da video çekmek isterdim ama hep müzik açık olduğu için video çekmem birazcık zor.
Hı, değil mi?
O yüzden burada sonlandırayım. Eğer ki olur da aksi bir durum gelişirse çekebilirsem zaten bunun devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Takipte kalın. Bakalım ne bileceğiz. Çarpışan arabaya binerim ben sadece. Bundan dört beş sene önce aa, şeyi biniyordum.
Yok. Senin biraz deli cesaretin var. Gondola falan binersin.
Şöyle şöyle olanın ne?
Gondol.
Ha, onu seviyordum. O da yaş getince insanın böyle midesi bulanıyor gibi oluyor. Önceden de şeyi çok seviyordum. Zincir böyle dönen.
Dönme dolap mı, balerin mi? Dönme dolap.
Bak zincir mesafeli. Takipçiler dediğim anladı. Ayrı ayrı oturuyorsun böyle.
Evet.
Çocuklar beşikte sallanıyor ya. Onun döneni var böyle ayrı ayrı.
Evet. Hmm.
Dönme dolap dediğin böyle dönen.
Aynen o değil.
Bir de balerin var o böyle yılan gibi kıvrak kıvrak şey ettire. Onları zaten binemem. Bakalım gezeceğiz, dolaşacağız, çocuk gibi eğleneceğiz.